Merhaba. İyi pazarlar dilerim. Bakalım kimler kimler var. Hoş geliyorsunuz. Şu anda Atina'dayım. Otelden çıktık. Hızlıca arabaların az geçtiği, az sesli bir yer bulduk. Fakat burada da tabii biraz kahvaltı sofrası toplanıyor. Belki çanak sesi duyan vardır. Nasılsınız? İyi pazarlar diliyorum. Kahvesini alan gelebilir. Yine Instagram hesabında dev oylamalar yapmıştık. Dev oylamalar <laughs> sonucunda. Önce bolluk bereket çok büyük bir artış göstermişti ve sonra da aşk ikinci sıradaydı. Şimdi gelelim aşkı konuşmaya. Hoş geliyorsunuz gelenler. Sözlük anlamına göre aslında birine, bir şeye duyulan yüksek sevgi ve bağlılık anlamına geliyor. Şimdi bağlılık deyince hemen aklıma bağımlılık kelimesi çağrıştırıyor. Acaba siz bütün yaşamınız boyunca birine, bir düşünceye, bir ihtimale bağlı kaldığınız, bağımlı kaldığınız zamanlar oldu mu? Bağlılıkla bağımlılık arasındaki farkı acaba nasıl ayırabiliriz? Tutturmak, ısrar etmek, sade bir niyet etmek yerine olacak da olacak diye onu böyle ense kökünden tutup benimle geliyor musun, gelmiyor musun diye oradan oraya çekiştirmek aslında benim için bağımlılık anlamına geliyor. Bir düşünceyi düşünmeden edememek, bir ihtimali durmadan sanki göbek bağımdan bir bağ daha var ve durmadan o ihtimali beslediğim bir yaşam bana bağımlılık gibi geliyor gerçekten. Ve bunun dışında aşkla ilgili tabii çok edebi şeyler söyleyenler ve düşünenler de olacaktır yayın izlediğinde. Ee, ben evladıma bunu duyuyorum, ben doğaya bunu duyuyorum, ben işime aşığım diyen arkadaşlarım da var bu arada. Ee, dolayısıyla burada ilişkiler üzerinden, partner ilişkisi üzerinden baktığınızda, çünkü Instagram'daki mesajlar ve <laughs> oylama yapıldığında hangi konu konuşulsun dediğimde elbette partner ilişkisi öne çıktığı için böyle bir şey gündeme geliyordu. Aşk konusu gündeme geliyordu. Ben de o yüzden sizin gezegende aşk var mı aşk diye sordum. Benim nefese başlama hikayemin tamamı aslında partner ilişkilerinden başlamak üzere yaşamımdaki bütün ilişkilerle ilgiliydi. Çünkü bence nefesiyle barışanlar bilirler ki bir yerden bir şeye başlarsınız dönüşüme, her yerden hayatınızda yükselme, konfor, kolaylık devreye girmeye başlar. Benim için de bana düğüm olan, olmuyor ya yeter artık, benim kendime bir dönüp bakmam lazım, artık bir aynama bakmam lazım dediğim, o zamanlar lazım diyordum. Dediğim konu partner ilişkileriydi gerçekten. Ve aşk hakikaten sizin için ne demek? Şimdi tam bu konuyu soracağım. Yani aşk kelimesi geçince içinizde hangi duygular canlanıyor? Şöyle bir kendinize izin verin hakikaten. Aşk deyince tam şurada bu yüreğime öküz oturuyor kısmı var ya.
Orada nasıl bir duygu oturuyor? Kolaylık, hafiflik mi? Yoksa gerçekten kaos, dram, endişe, eyvah ne yapacağız şimdi hisleri mi var? O tarafta mısınız, bu tarafta mısınız? İkisinden birine bakmanızı ve kendinize acımasız da olsa biraz dürüst olmanızı rica ediyorum. Benim için eskiden gerçekten o drama olan kısımdı. Aşk demek ortalıkta hiçbir ilişki, kimse veya hiçbir konu bile olmasa aşkın kendisini düşündüğümde, bir aşk şarkısını düşündüğümde, aşkla ilgili bir konuyu düşündüğümde otomatik olarak dram geliyordu. Kaos, ne yapacağız şimdi? Burama kadar daralan bir nefes ve bu hiç sağlıklı değil. Böyle aşk olur mu hakikaten? Yani bu şekilde bir insanın ilişki yaşayamaması ne kadar da normal değil mi? <laughs> O, o zamanlar için. Eğer siz de böyle bir versiyondaysanız, şuranızda tıkalı kalmış bir duygu bombardımanına tutulmuş hissediyorsanız lütfen nefesinizle tanışın. Lütfen bana yazın, nefes koçunuza yazın. Mutlaka ve mutlaka burada biriken duyguların biraz sağaltılması sizin için gündeme gelecektir. Ve eskiden aşkı dışarıda aranacak bir şey zannediyordum. Acaba aşkın dışarıda aranacağına dair nasıl fikirleriniz var? Yani gidip illa biriyle dışarıda görüşmek mi gerekiyor? Aşk işte bir ilişki, bir partner ilişkisi size ayaklarıyla kendiliğinden gelebilir mi? Yoksa sizin onu arıyor mu olmanız gerekir? Aranarak bulunacak bir şey mi acaba aşk? Bu konuda neler düşünüyorsunuz? Ve kendinizce ne kadar süredir aşkı arıyorsunuz eğer arıyorsanız? Ben sanırım biraz da toplumsal baskı da şöyle diyor ya, size de böyle diyen bir kişi olmuştur. Bu bazen bir teyze olabilir, bazen yakın bir arkadaşınız olabilir ama senin de biraz bazı davetlere icabet etmen lazım. Yani biraz da dışarı çıkman lazım. Böyle otur otur bu şekilde bulamazsın gibi bir şey söz konusu olabilir. Bu şimdi bana çok komik geliyor. Ama eskiden evet ya istemediğin halde bir ihtimal varsa sosyalleşmek için, yeni bir bakış açısına kavuşmak için, başka duygular hissedebilmek için bir ihtimal varsa istemediği halde bir partiye gittiğin oldu mu mesela? İstemediğin halde dışarı çıktığın oldu mu? Buna da bir otuz saniye bence kendine izin ver ve dürüstçe cevap ver. Acaba bu konularda istemediğin halde acaba partner ilişkisine yarar mı, işime yarar mı diye dışarı çıktığın oldu mu? İşte bu numaraları bizim evren sistemimiz yemiyor. Valla bunların tamamında ustalaşmak isterseniz biliyorum ki gönlünüz var. Lütfen mini nefes kamplarımıza gelin. Özellikle benim hikayem zaten aşktan ve partner ilişkilerinden geçtiği için yani hafif böyle bir komedi tadında bunlardan bahsederek ilerliyoruz. Ve çok enteresandır ki iki devremle beraber yapıyorum biliyorsunuz mini kampları. Onların da hep partner ilişkileri mükemmeldi. Biz tanıştığımızdan beri onların yaygın ilişkileri vardı, uzun evlilikleri vardı, hala var. Ee, hala çok mutlu, huzurlu ilişkiler yaşıyorlar. Artık onlara ben de dahil oldum. Ee, bu şekilde kendi içimde e, ki aşkı keşfettiğimde bunun aslında çok dışarıda aranacak bir şey olmadığını idrak ettim. Şu soru benim gönlüme düştüğünde Hakikaten burada bir çözülme yaşadım. Dedim ya, şurayla şurası arasında bir baskı, bir drama, bir arabesk kanalı geçiyordu. Fakat şu soru bende müthiş bir lavabo aç etkisi yarattı. E, aşkın ta kendisi olan biri acaba aşkı artık dışarıda, sokakta, birinde, bir şeyde arar mı? Zaten menbaı buradaysa, zaten tek kaynak burasıysa benim dışarıda bir şey aramama gerek yok. Aşkın ta kendisi olma yüzdemi kendimde artırabildiğimde bana ancak olunuyor. Bunu yaptığınız işle de ilişkilendirebilirsiniz. Bunu ifadenizle de ilişkilendirebilirsiniz. Şu an yaşamınızda neyi büyütmek, neyi güçlendirmek, neyi daha konforlu hale getirmek istiyorsanız aslında oraya kolaylıkla bunu adapte edebilirsiniz. Bu da çok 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 kıymetli bir şey. Yeni gelen varsa şu ana kadar bir özet geçeyim. Aşk sizin için ne demek? Duygularınızı tasvir etmeye çalışmanızı rica ediyorum. Sıcak, ılık, hafif şeyler mi var yoksa yangın yeri, böyle donmuş, korlaşmış, biraz da öfkeye kayan hırçın ve arabesk duygular mı var? Ne hissediyorsunuz? Sizce aşk dışarıda aranacak bir şey mi? Kendinizden dışarı fışkıracak bir şey mi? Ve hiç sırf aşk dışarıda aranacak bir şey diye inandıysanız bir gün, kendi iradeniz dışında, zevkiniz, o günkü haliniz dışında iradesizce dışarı çıktınız mı? İradesizce biriyle tanışmaya kalktınız mı? İradesizce birilerinin sizi tanıştırmak istediği kişilerle mecburen e tanışayım, tanışmadı olmasın dediniz mi hakikaten? Böyle durumlarda oldunuz mu? Bunları merak ediyorum. Bunları siz de kendiniz için merak edin istiyorum işin açığı. Şimdiki versiyonumda peki nasıl derseniz, öncelikle arabesk tonunda değil. <laughs> Aşkla ilgili düşündüğüm her şey çok gerçek, çok bu dünyada, çok ayakları yere basan, işte gerçekten bir fincan kahve içiyor kadar net, gerçek, somut, uzakta o taraflarda falan değil de artık tam burada, tam gönlümün hizasında ve kalp seviyesinden baktığım bir şey. Kalp seviyesinden bakmak deyince aklıma mesela kriterler geldi. Sizin de kendi yaşamınızla ilgili, işte partner ilişkinizle ilgili, aşkla ilgili, işle ilgili, dediğim gibi yaşamınızda neyi büyütmeyi, neye aşk duymayı seçiyorsanız orada aslında nasıl kriterleriniz var? Bunlar sizi nasıl boğuyor? Bu boğulduğunuz yerlerden de anahtarlar elde etmek isterseniz lütfen nefesle tanışın. Çünkü şu an ne anlatırsam anlatayım, zihin formül yapmak ister. E söylesin onu yapayım. O nasıl yapmış yapayım. Çünkü ben eskiden böyleydim. Bunları nereden biliyorum diyorsanız kendimden biliyorum. Çünkü arkadaşlarıma şöyle soruyordum. Ya birini seçtiğinizi nasıl anlıyorsunuz? O doğru kişi geldiğinde bunu nasıl anlayacağım? E bunun bir formülü yok ki. Bu, benim adıma buna nasıl başka biri karar verebilir? Bunu nasıl bana başka biri söyleyebilir? O yüzden belki de arkadaşlık adı altında, en yakın arkadaşlık adı altında kendimize acımasızca tavsiye veriyorsak, akıl veriyorsak, belki bu verdiğimiz akılların altını azıcık kısabiliriz. Buna ne dersiniz?
Çünkü kalp seviyesinden bir şeyi seçtiğiniz veya seçmediğiniz bilgisine ulaşmak için başka birinin aklına ihtiyacınız yok. Kendi aklınıza bile ihtiyacınız yok. Kalp nereye doğru atıyorsa belki de sizin pusulanız orayı gösteriyordur. Benim e, güneyi gösteriyor pusulam. Kendi yönümü de bulduğum bir aşk hikayem oldu. Bu bir yandan sevdiğiniz, tutkuyla bağlı olduğunuz işleriniz için de geçerli aslında. Şu an ilgi duyduğunuz bir şey vardır, bir alan vardır. Şu an çok yaygın değildir. Şu an bunu birilerine anlatmakta zorlanıyorsunuzdur ama sizin kalbiniz o işe doğru atıyordur. Şu ana kadar o hiç yapılmamış şeye doğru atıyordur. Kalbinin sesini dinlemek de belki biraz buradan anlayacağımız bir şey olabilir. Sezgileri dinlemek belki o kadar kötü bir şey değildir. Bunu da çok mantıklı olmayı hayati kılanlar varsa aramızda, onlara ya evet ya dedirtecek bir an bile yaşıyorlarsa beni çok memnun eder. O yüzden hem hem dünyasında zihinle kalbin ortaklığı, işbirliği, birlikte çalışma esasını güçlendirebildiğiniz bir ilişki ağı dilerim. Bunun için de yapabileceğimiz ilk şey kendimizle olan ilişkimizi en tatlı kıvama getirmek. Çünkü bir sürü şey yaşanıyor hayatta, bir sürü şey oluyor. Bütün bunlar olup biterken acaba senin kendinle aran nasıl? Kendinle olan mesain nasıl? Düşün şu an senin için sorun olmayan bir ilişkinin içinde de olabilirsin. Ee, senin için hiçbir sorun olarak addetmediğin, her şey yolunda gidiyor dediğin bir ilişki içinde de olabilirsin. Ve sırf o istiyor diye ne haldesin mesela? Sırf fedakarlık yapmak için, sırf bir ilişki gerektiriyor diye ne yapmak zorunda hissediyorsun acaba? Böyle sıkışıklıkların var mı? Evet, bir ilişkinin içinde olabilirsin ama yine burada böyle bir duygu sıkışıklığı olabilir. Asude hoş geldin, nasılsın? Bu arada sesim nasıl geliyor? O konuda bana bilgi verebilir misin? Şu an Atina'da kafenin birindeyim. Bulabildiğim en makul ve kuytu yere gelmeye çalıştım. O yüzden bana sesle ilgili geri dönüş yapabilirsiniz. Hatta bir de aşk sizin için ne demek onu da yazabilirsiniz. Bunu tabii şu an Asude'yi yakaladığım için Asude'ye soruyorum. Canım Asude'cim, senin için aşk ne demek? Ne dersin acaba? Ya şimdiki versiyonunda ne dersin? Onu da düşünebilirsiniz. Şu an bu soruyu duyan herkes. Teşekkür ederim. Oley, sesin iyi gelmesine sevindim. Çünkü benim kulağıma arkadan bir sürü ses geliyor. Bunların ne kadarı size ulaşıyor bilmiyorum ama sorun değil. Teşekkür ederim geri bildirimin için. Bir de aşk ne demek? Bir de onu yazarsam bu yayına muhteşem bir katkı olur. Bu sırada herkes de düşünsün. Ve bu arada bir de kendimle olan ilişkimi iyileştirmek, kendimle olan ilişkimde refah seviyesini yükseltmek için acaba bugünden itibaren ne yapabilirim? Kendime nasıl ikramlarda bulunabilirim? Maddi manevi hangi ikramlarda bulunabilirim? Sadece motorun geçmesine izin verdim. Sadece bu soruları düşünmek bile sizde nasıl hisler uyandırıyor? Bunları düşünmeye de izin vermenizi rica ediyorum. Onun dışında şu an içeride olanlar yorum yapabilirler. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Mesela bir ilişkinin iyi gidip gitmediğine nasıl karar veriyorsunuz? Hangi ilişki iyi ilişkidir size göre? Yani dışarıdan izlediğiniz ilişkiler de olabilir. Etrafınızda partner ilişkileri vardır. Ee, ne tarz bir ilişkiyi izliyor olmak size, aa evet ya iyi ve güvenliymiş aslında baksana, böyle olacaksa ben de isterim tabii diyeceğiniz örnekler neler? Bunları da yaşamınızda taramanızı isterim. Hey Aysun merhaba. Çarpala Akademi Aysun. Aysun'un bir tane matematik oyunu var. Adı Çarpala. Bununla ilgilenebilirsiniz. E, Asude çok güzel bir katkı yapmış. Diyor ki şimdiki versiyonumda sadece kendim olduğum bir ilişkide yanımdakiyle bir olduğumu en derinde hissetmem demek. Ya gerçekten mükemmel bir şey söyledin. Kendim olduğum. Çünkü bir ilişkinin içinde olunca e, kim olacağıma inandığım için kendimi uzakta tutuyorum gibi tatlı bir boyut da var. Aman şimdi başımız belaya girmesin abi. Bir ilişkiye başlayacağız. Şu olacak, bu olacak. Ay babacığım teşekkür ederim. Evinize hoş geldiniz siz de. Annemler Yunanistan'dan evlerine gittiler. Biz Yunanistan'a geldik gibi bir bayrak yarışı söz konusu oldu. İyi pazarlar anneciğim ve babacığım. Ee, Asude'nin dediği yerden devam edeyim. Yani kendim olmak bir ilişkinin içinde benim için mümkün mü değil mi? Bir ilişkide olmakla e, sadece onun istediklerini mi yapmam gerekiyor? Önce onun iyi olması, sonra sıranın bana gelmesi mi gerekiyor? Bu düşünceler bildiğiniz veya bilmediğiniz yerlerden sizde bir endişeye sebebiyet veriyor mu? Çünkü bu bizi o bir şey tıkalı hale getirir, tutar ve haliyle oradan akamayız. Ve haklısınız, bunların hiçbirimiz için bir formülü yok. Bunun bir ne yazık ki dolunay ritüeli yok. Bunun o otuz kere yapılacak bir şeyi yok. Bunun kendi inanç sistemimizle çalışarak kendi içimizin kendimize açılmasıyla alakalı bir ilişkisi var her şeyden önce. Çünkü e, nefesiyle biraz mesaisi olanlar bilirler. Ne yaparsanız yapın, neye inanırsanız inanın o gün için. Ee, burada arkada çalışan bir inanç varsa kara kutudan sizi bir kumandayla birisi durmadan yönlendiriyormuş gibi hissedersiniz. Ve durmadan ya yine böyle oldu, inanabiliyor musun? Yine şunu söyledi. Başka biriyle görüştüm, o da bunu söyledi gibi artık buranıza gelmiş ve neredeyse öfkelenmiş bile hissediyor olabilirsiniz. Aysun bize bir katkı yapmış. Kendim gibi olmama, havalı ve hoş görünmeme, hoşgörü gösterilen bir ilişki düşündüm. Böyle olacaksa aa süper olur, ışığımın kısılmasına tahammül edemiyorum. Mükemmel. Kendi ışığımızın açılmasıyla ilgili o zaman şu andan itibaren nasıl ustalaşma seviyesine geçebiliriz? Çünkü bir ilişkide yaşarsam ışığım kısılır. Tatlı bir çalışma konusu olabilir. Bir ilişki yaşarsam kendim gibi olamam. Tatlı bir çalışma konusu olabilir bizler için.
O yüzden bunlar üzerine şu an tabii katkı yapan Asude ve Aysun bu konuyla ilgili müthiş araçlara sahip olan iki kişi olduğu için rahatlıkla kendileriyle ilgili çalışmaya başlayabilirler. Canları istediği zaman tabii ki. Çünkü bir şey bizi ya acaba şöyle mi olur, böyle olmasın şimdi falan dediğimiz bir şey varsa biliriz ki aslında çalışma konumuz kucağımızda oturuyordur. Ve bu konularla ilgili koçluk almak çok tatlıdır. Ee, o yüzden şu formülü yok dediğim yer burası. Hepimiz bambaşka tipleriz. Şu an düşünün bu yayında kaç kişi varsa ve bu yayını kaç kişi izleyecekse o kadar aşk tanımı var. O kadar güvenli ilişki tanımı var. O kadar e, şiddet içeren ilişki tanımı var. Dolayısıyla bir sürü konu hepimiz için başka anlamlar e, ifade ediyor. Kıskanmak mesela hepimiz için bambaşka e, anlamlar ihtiva ediyor ve kimisi için bir ilişkinin olmazsa olmazıyken, çünkü seven insan kıskanır diye bir inancı varsa, kıskanmamanın onun partneri tarafından gözden çıkarıldığı anlamına bile gelebilir. Ve bu ağır mı hafif mi? Her bir inancınız için buna bakmak önemli. Fakat bu inanca bakma kısmı tabii ki nefesi açık olan insanlar için biraz daha kolay. Çünkü inancımın ne olduğunu bile bilmiyorum ki neye bakayım diyecek olabilirsiniz. Aşırı haklısınız. İşte o yüzden ritüeller tutmuyor. O yüzden yirmi bir gün boyunca söylediğimiz şeyler olmuyor, işe yaramıyor. O yüzden iki saat beni ayakta tutuyor ama ondan sonraki on iki gün, on iki saat, iki ay ben tekrar kabuğuma çekiliyorum, umutsuz hissediyorum, yalnız hissediyorum, çaresiz hissediyorum. Hep yalnız kalacakmışım gibi, hiç bana uygun kimse yokmuş gibi hissediyorum ve çok klişe tabirler var ya, iyiler kapıldı. İşte artık kendi yaşıma uygun birini bulamıyorum. İşte artık olması çok zor falan gibi bir sürü klişe tabir de var. Bu klişe tabirleri de şimdi şu an bir gözden geçirmenizi rica ediyorum. Kendi arkadaş ortamınızda, sizin maruz kaldığınız sosyal çevrede, olumlu veya olumsuz ilişkilerle ilgili nasıl şeylerden bahsediliyor? Asude güzel bir katkı daha yapmış. Kendim gibi olmadığım durumda aman sorun olmasın diye ifade etmem gerekeni ifade edemediğimde onu ifade edecek rol karşı tarafa geçer ve sorunlar başlar. Kendin olmak candır. Kesinlikle kendin olmak candır. Hatta buna sorunlar başlayabilir. Evet, ben de öyle anladım. Teşekkür ederim tekrar katkın için. İzleyenler, dinleyenler, sonradan canlı yayın akışını izleyenler için güzel bir katkı oldu. Ee, bir, bir de şöyle bir buna tuz, şeker, krema ne istiyorsanız onu eklemek isterim. Ee, ilişkilerde sadece bir tarafın daha fazla sevmesi gerekir. Yani onun beni daha fazla sevmesi gerekir. Bu cümlenin acaba sizinle ilişkisi nedir? İlla bir tarafın daha baskın olması gerekir. Yani sevgide. Biri daha çok sevecek, o ilişkinin lokomotifi olacak. Böyle bir şey var mı mesela etrafınızda söylenenlerde? Size göre olumlu ve düzgün bir ilişkisi giden birisi ilişki içinde de bunu düşünüyor olabilir yani. O yüzden bunları taramaya değer. Ve şimdi bugün, tam da bugünden başlayarak kendimle aram nasıl? Kendimle olan ilişkimde acaba nasıl ilerleyebilirim? Gelip gelip yine buna varıyoruz gördüğünüz gibi. Çok teşekkür ederim katkılarınız için.
Şu anda mesela bu konuşmaları, bu yayında geçen soruları duyduğunuzda hangi konuda motive oldunuz? Ne yapmak için? Nasıl bir seçim yapmak için motive oldunuz? Belki bir de bunu düşünerek, hatta mümkünseniz bunu yorumlara yazarak sonlandırabiliriz. Şu an neye motivasyon duyuyorsunuz mesela? Nasıl biri olmaya, ne yapmaya, bugün ne olmasına motivasyon duyuyorsunuz? Ne olabilir geliyor artık size? Düşüncelerimde olmaz kıldığım ne olabilir? Ya evet, biraz yaklaşabilirim. Bu ihtimale biraz yaklaşabilirim. Biraz daha yakın bir yerden, başka bir yerden bakabilirim. Tutturduğum, ısrar ettiğim neresi varsa oradan yavaş yavaş belki de açılıp çözülebiliriz. Aysun bir katkı yapmış. Daha çok seviyor gibi görünen diğerini duygusal olarak istismar ediyordur diye düşünüyorum. Bunun reklamı olmaz. Ya tabii bir de aslında artık çok yeni çeşitli ilişki tabirleri var. Love bombing deniyor buna. Tam Aysun'un dediği yerden, yani sanki reklam ediyormuş gibi. Sana aşırı ilgi, aşırı kompliman. Yani seni alıp hediyelerle, iltifatlarla, bir sürü jestlerle Everest'e çıkarıyor. Sonra şak diye seni orada yalnız bırakıyor. Ve sen e, hani çok iyi gidiyordu, pardon da ben bunları kafamdan mı uyduruyorum abi? Şu olmuştu, bu olmuştu, bu olmuştu. Bunlar, bunlar, bunlar oluyorsa şimdi nasıl bu kişi, bu partner, bu arkadaş kalkıp gidebilir buradan diye düşündüğünüzde bunun adı literatüre love bombing olarak geçti. Aşk bombalaması. E, o yüzden bazen manipülasyonun bir aracı olarak karşımıza çıkıyor gerçekten. Bu çok doğru ve literatüre de girmiş bir yorum. Ben de buradan adını koymuş olayım senin sayende Aysun. Teşekkür ederim. Peki şu an neye motivasyon duyuyorsunuz? Sırf bu konuların konuşulması bile, sadece konuşuyor olmak bile, sadece birinin e, eskiden karanlık bir dünyasında şu kadar arada sıkışmış duygularla olmasına rağmen şimdi mesela başka bir versiyonda ilişki yaşayabiliyor olması size bir ilham verir mi? Mesela ben böyle biriyim. Ve bir kişi yapıyorsa herkes yapabilir, biliyorsunuz zaten. Ben aşkın kendisi olmaya ve buradan hareketle paranın kendisi olmaya yakın hissettim. Kendim, pardon, istediğim ne varsa kendisi olabilir miyim? Aynen öyle. Ve nasıl olabilirim? Zaten yayın boyunca bazen dedik ya, aşk duyduğumuz başka şeyler de olabilir. Şu an güçlenmesini istediğiniz, tutkuyla bağlandığınız, aşk beslediğiniz, gözlerinizin önünde yeşermesini, çiçek açmasını istediğiniz bir sürü şey olabilir hayatınızda. Bolluk bereket bunun bir parçası. Aşkta bolluk bereket de bunun bir parçası. İstediğiniz kadar yorumlayabilir, çoğaltabilir, genişletebilirsiniz bunu. O yüzden Aysun güzel bir yere gelmiş. Bunun kendisi olma hissi ne demek yani? Bu nasıl? Bu bende olsa nasıl bir tipe dönerim yani? Bunu merak etmek, merakımızı olumsuzluklardan, arabesk kanalından bu güzel manzaralı yere getirmek çok şahane tabii ki. Çok çok teşekkür ederim. Bütün katkılarınıza, yorumlarınıza, bu konu üstünde benimle beraber canlı yayında düşündüğünüze çok çok memnun oldum. Kendinize böyle bir fırsat verdiğiniz için çok memnun oldum. Motor geçsin.
Şu an Atina'dayım, Yunanistan'dayım. Hava gayet güzel. Sesimin de iyi geldiğini söylemiştiniz. Umarım tatlı bir yayın olmuştur. Kendimizi, kendimizle olan ilişkimizden başlamak üzere iyi, güvende, enerjik halimiz olsun yani. Kendimizle olan ilişkimizde daha yüksek bir refah seviyesine gelmeye gönlümüzün olduğu, halimizin olduğu, kendimize canımızın olduğu ve kalbimizin istediğimiz yöne doğru atmasından çekinmediğimiz güzel bir gelecek diliyorum hepimize. Yeniden bana yazın. Yayını sonradan izleyenler lütfen yorumlara yazsınlar katkılarını. Buradan geliştirerek başka konulara da birlikte açılabiliriz. Görüşmek üzere. Benim aşkım da yazmış. Teşekkür ederiz aşkıma da. <laughs> Hoşça kalın. İyi pazarlar diliyorum. Bir sonraki yayında görüşürüz. Benden size bir kahve. Herkes kendine kahve yapsın, içsin. Aşk kahvesi. Hoşça kalın. Canım Asudeciğim, ben teşekkür ederim. Canım benim. Hoşça kalın. Bay bay.